Geçen camimizde cemaatle namaz kılarken tesbihatımızı yaptık, sünnetlerimizi kıldık. Eve gidiyordum. Bir çocuk arkamdan koştu. Hocam, hocam, hocam. Ağlayarak arkamdan koşuyor. Ben de hemen durdum. Buyur kardeşim, ne istiyorsun? O çocuk gözlerden yaş akarak şunu diyordu. Hocam, abime dua edin. Malumunuz çevremizde zararlı maddeler kullanan gençler çok. Maalesef. Allah onları o yoldan kurtarsın inşallah. Ben de zannettim ki abisi esrar içiyor, uyuşturucu kullanıyor. Dedim ki Allah doğru yolu abine göstersin inşallah. Hocam, abime dua edin. Bunu ağlayarak söylüyor. Dedim peki abin ne yapıyor ki abine hangi dua edeyim ki bana söyle ki ona göre dua edeyim. Tekrar diyor hocam abime dua edin. Ağlayarak söylüyor, bu sefer konuşamıyor. En son dedi ki hocam abime dua edin, abim namaz kılmıyor. Abim namaz kılmıyor. Ve orada namazsızlığın en büyük musibet olduğunu bizlere öğretiyor. Abim namaz kılmıyor. Namaz kılmamak en büyük musibettir değerli kardeşlerim. Tövbe etmemek en büyük musibettir. İnsan namaz kılmazsa her türlü kötülüğü yapar. İnne salate tenha anil fahşe vel münker. Namaz sizi her türlü kötülükten, her türlü fuhşiyattan, her türlü afetten muhafaza edendir. Namaz. Namazsızlık en büyük musibettir. Hasta oldun, ufak bir musibettir. Kaza yaptın, ufak bir musibettir. Ama namazsızlık en büyük musibettir.